Evet, AKP'li Yıldız bunlar teröristti diyor ama emniyetin bunu kanıtlayamadığını, ispatlayamadığını savunuyor. Dolayısıyla elindeki şey sadece kendi iddiası aslında hali hazırda mevcut durum bu. Şimdi bu minvalde değerlendirilebilecek bir mesele daha var. Az önce küçük bir girizgah yaptık. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da ekranların karşısına çıktı. Daha doğrusu bir ekrana konuk oldu ve elinde bir kırmızı dosya ile beraber çok ciddi bir iddiada bulundu. Dedi ki bu FETÖ roman ve bu romanda da işte CHP'nin Kılıçdaroğlu'nun Gülen cemaatiyle ilişkisine dair bilgi ve belgeler var dedi. Şimdi o bilgi ve belgeler gereken yapılacak mı, yargıya taşınacak mı, savcılığa taşınacak mı, yoksa sadece iddia olarak mı kalacak? Çünkü geçmişte yaptığı bazı önemli iddialar da var Süleyman Soylu'nun ama devamı gelmedi. Biz de bunları konuşalım istiyoruz biraz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun avukatı sorularımızı cevaplayacak. Sayın Celal Çelik konuğumuz. Merhabalar Sayın Çelik, hoş geldiniz KRT Günüsü'ne.
Merhaba Remziye Hanım. Hoş bulduk.
Zannediyorum her zaman aslında yoğunsunuzdur ama bu ara biraz iş yükünüz arttı gibi görünüyor. Önce bu sansür yasası 29. maddeyle Kılıçdaroğlu hakkında açılan soruşturma. Şimdi bu fetöroman iddiaları. Bu iddiaları da taşıyacak mısınız gereken mercilere?
Şimdi Remziye Hanım, biliyorsunuz Genel Başkanımız şu an Türkiye'de değil, İngiltere'de. Dolayısıyla kendisiyle konuşmadan bu özelde değerlendirme yapmam doğru olmaz. Ancak şunu söyleyebilirim sadece. Hani bizim vekillerimiz, grup başkan vekillerimiz ve birçok siyasi İçişleri Bakanı ile ilgili olarak Suç İşleri Bakanı değerlendirmesini yapmakta biliyorsunuz. Ki az önce Sayın Grup Başkan Vekilimiz Engin Altay da haklı ve yerinde bir şekilde Süleyman Soylu'nun bugüne kadar işlemiş olduğu suçlar özelinde, yani Türk Ceza Yasası'nın hangi maddelerini, hangi suçları işlemiş olduğunu çok güzel bir şekilde aktarmış oldu aslında kamuoyuna. Şimdi öyle bir bakanla karşı karşıyayız. Bir, ki Engin Altay Başkanımız da bunu ifade etti. Suç İşleri Bakanı eğer bir suç işlenmişse, ortada bir suç varsa bununla ilgili bir dosya vardı, o dosyayı açacağız diyemez. Çünkü bir dosya varsa o dosya zaten açılmıştır. Açılması gereken bir dosyadır. O dosyayı saklayıp da kendi istedikleri zaman bir algı yaratmak üzere ki yalanlar manzumesini kamuoyunun önüne taşıyamaz elbette. Ama Suç İşleri Bakanı elbette bu Algı oluşturma iradesi altında bunu yapabilir. Oysa ne yazık ki şunu ifade edelim. Sayın Genel Başkanımızla FETÖ'nün herhangi bir şekilde yan yana getirilebilme olasılığı olmadığı halde Suç İşleri Bakanı'nın zavallı bir pozisyonda Sayın Genel Başkanımıza yönelik olarak suç atfetmesi elbette sadece beyhude bir çaba olarak kalacaktır. Dolayısıyla biz her zaman ve her şekilde şunu söyledik. Sayın Genel Başkanımızın aleyhine açılan tüm davalarda ki bizim açtığımız davalarda da aynı şeyi söyledik. Hodri meydan dedik ve bunu demeye devam edeceğiz. Genel Başkanımızın kaçınmaya çalıştığı hiçbir şey söz konusu olmayacaktır. Eğer kendilerinin öyle bir iddiası varsa o iddiaya ancak ve ancak biz şunu söyleriz, hodri meydan deriz. Çünkü Sayın Genel Başkanımız Erdoğan değil, Süleyman Soylu değil. Niye bunu söylüyorum? Biliyorsunuz Sayın Genel Başkanımız Erdoğan'la ilgili FETÖ'nün bir numaralı siyasi ayağı anlamında bir değerlendirme yapmıştı yakın geçmişte. Ve bundan ötürü Sayın Erdoğan tarafından Genel Başkanımızın aleyhine davalar açılmıştı. Birçok dava açılmıştı. O davaların hepsinde biz şunu söylemiştik. Hodri meydan demiştik. Erdoğan'ın bu Genel Başkanımızın yöneltmiş olduğu eleştiri özelindeki olguların tamamının doğru olduğunu, bunları ispatlayacağımızı ifade etmiştik. Bununla ilgili delillerimizi dosyaya sunmuştuk ve toplanmasını istediğimiz deliller olmuştu. Ancak Sayın Erdoğan'ın avukatları şunu söylemişlerdi: biz buna muvaffakiyet etmiyoruz çünkü çıplak gerçeklikler acıtır demişlerdi bir anlamda ve bu da karşı koymuşlardı. Biz tam tersini söylüyoruz ve söylemeye devam etmeye kararlıyız aslında. Hangi anlamda?
Hı hı.
Eğer Sayın Genel Başkanımızla ilgili bir soruşturma, dava ne olursa olsun biz şunu söyleriz. Elinizde ne varsa getirin. Biz bunlara karşı çıkmayız. Çünkü onların tamamını çürütecek doneler elbette elimizde. İftira olduğu bütün kamuoyu tarafından bilinen durumlar söz konusu olacaktır onlarla ilgili zaten. Dolayısıyla İçişleri Bakanı'nın yapmış olduğu bu özellikle açıklamayı aslında kayda alma ihtiyacı içinde değiliz. Onu söylemek isterim. Ama aslında sizin yöneltmiş olduğunuz bu soru anlamında şunu ifade etmek isterim. Aslında benim televizyon kanalına bağlanma iradem aslında dün suç duyurusu olarak kamuoyuna yansıyan işlemlerle ilgili değerlendirme yapmak isterim ben bu özelde. Çünkü biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı ve Jandarma Genel Komutanlığı hadsiz bir şekilde Sayın Genel Başkanımızla ilgili bir suç duyurusu metnini savcılıklara iletmişlerdi. Onunla ilgili bir açıklama yapmak isterim aslında.
Hı hı.
Birincisi şunu bilinmesini isterim. Bir, Sayın Genel Başkanımızın o suç kapsamlı gösterilmeye çalışılan açıklamasının hiçbir yerinde emniyet ya da jandarma ile ilgili bir değerlendirme yoktu. Ve bu gerçeklik söz konusu iken bizim hiçbir zaman Cumhuriyet'in kurumlarıyla karşı karşıya gelme gibi bir durumu söz konusu değilken, onlarla ilgili herhangi bir değerlendirme yapmamışken, tam tersine suç işleyen insanlarla ilgili haklı eleştiri yapma durumundayken ve siyasiler arasındaki polemiklere herhangi bir şekilde müdahil olmaması gereken, Suç kapsamlı talimatları yerine getirmemesi gereken kamu kurumlarının, sözde kamu kurumlarının, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı anlamında söylüyorum elbette.
Evet.
Onların kalkıp algı yaratmak üzere suç işleme pahasına Genel Başkanımızla ilgili suç duyurusuna bulunmuş olmaları elbette işlemi onlarla ilgili aslında bu işlemleri imza atanlarla ilgili işlem yapılmasını gerektirecek bir durum yaratmış aslında bizim açımızdan. Sayın Genel Başkanımızla ilgili biliyorsunuz kamuoyunda şöyle bir tartışma oldu. İşte bu halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçu özelinde ilk defa Sayın Genel Başkanımızla ilgili bir uygulama yapıldığı ifade edildi.
Evet.
Onunla ilgili şunu söyleyeceğim. O Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ilgililerine ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın ilgililerine, yani Sayın Genel Başkanımızla ilgili suç duyurusunda bulunulması talimatını bir anlamda yürürlüğe koymuş olan ilgililerle ilgili şunu söyleyeceğim. Suç işlediler. Çünkü Sayın Genel Başkanıma atfedilen halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçunu aslında kendileri işledi. Çünkü Genel Başkanımız...
Evet, siz de bu konuda adım atıyorsunuz.
Evet efendim.
Şimdi o zaman size şunu sorabilirim zannediyorum. Az önce ben bu FETÖ romanı yargıya taşıyacak mısınız diye sorduğumda dediniz ki şimdi Genel Başkanımız İngiltere'de biliyorsunuz, bu konuda kendisiyle görüşmeden bir şey söylemem doğru olmaz dediniz. O zaman diğer başlıkta Genel Başkan'la görüşüp bu konuda adım atmanız yönünde bir mutabakat sağladığınızı düşünebilirim herhalde.
Evet. Cümlemizi Hanım, Genel Başkanımızın genel talimatları da söz konusu oluyor çoğu zaman. Daha öncesinde de yine Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı'na bu kapsamlı yaptırdığı bir işlem söz konusu olmuştu. Bir açıklama yaptırmıştı daha öncesinde ki o dönem onlarla ilgili gereğini yapmıştık aslında. Aynı kapsamlı bir işlemle karşı karşıya kalmış olduğumuzda bu işlem yapılacaktır elbette. Çünkü iftira attılar. Yani Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ilgilileri Genel Başkanımızla ilgili açıklama yapmakla ve suç duyurusunda bulunmakla iftira suçunu işlediler Genel Başkanımıza yönelik olarak ve aynı zamanda halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçunu, ironik bir şekilde söylüyorum aslında, işlediler.
Evet.
Dolayısıyla bundan kaynaklı olarak onlarla ilgili gereğini yapmış olacağız.
Peki şimdi aslında siz bu dosya meselesinden ziyade bu konuya ağırlık verdiniz ama ben biraz bu FETÖ roman meselesini de konuşmak istiyorum kısaca kalan sürede.
Buyurun.
Şimdi birincisi bu iddiaları elinde yeni bilgi, belge vesaire varsa herhalde savcılığa vermesi gerekiyor. Böyle bir beklentiniz var mı? Çünkü geçmişte de İçişleri Bakanı'nın bazı iddiaları vardı. Bazen partinizi ya da CHP'yi ya da Kılıçdaroğlu'na hedef alan, bazense başka insanlara yönelik olarak, ama bunların devamı gelmedi. Yargıya taşınmadılar. İşte az önce sizin de söylediğiniz gibi Sayın Altay da ifade etti bunları. 10 bin dolar rüşvet Alan siyasetçi kim diye sordu kamuoyu. Bu iddianın devamı gelmedi. İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde 500 küsür terörist çalışıyor dedi. Bunun devamı gelmedi vesaire. Peki şimdi bu dosyadan, dosyayla izlenmesi gereken asıl yol izlenecek mi yoksa ekranda söylediği kadarı mı olacak, ne dersiniz?
Elbette ekranda olduğu kadarıyla kalacak. Neden bunu söylüyorum? Çünkü genel başkanımızla ilgili herhangi bir somut olguyu isnat edemeyeceklerini biliyoruz. Çünkü genel başkanımızın her zaman ve her şekilde FETÖ ile mücadele ettiği kendileri tarafından da biliniyor. Aslında şöyle bir şey söyleyeceğim. Genel başkanımızın aleyhine açmış olduğu davalarda gündeme getirdiğimiz bir husus vardı. O da neydi biliyor musunuz? Bu AKP'li milletvekillerinin ki Süleyman Soylu dahil olmak üzere o FETÖ'ye Hoca Efendi dedikleri dönemlerde genel başkanımızın başkanlığı altında verilen dilekçeler vardı. FETÖ ile ilgili gereğinin yapılması özelinde, araştırma yapılması özelinde verilen dilekçeler vardı. Buna rağmen genel başkanımıza yönelik böyle bir suçlamanın bir somut dayanağının olmayacağını bildiğimiz için bunu söylüyoruz elbette. Şimdi bir kırmızı kaplı bir dosya gösterecek Sayın Süleyman Soylu ve diyecek ki burada işte bir şeyler var. Bir şeyler varsa hodri meydan. Eğer bunun gereğini yapmıyorsa zaten suç işlemiş oluyor. Biliyorsunuz Süleyman Soylu bunu yapmayı daha doğrusu alışkanlık haline getirmiş. Neden söylüyorum ki Engin Altay Başkanımız az önce ifade etti. Neydi? Bir ayda 10 bin dolar rüşvet alan, para alan bir milletvekiliyle ilgili bir suç isnadı açığa çıkmışken, bunu kendisi söylemişken bunun açıklamasını kamuoyuna yapmamış olmakla ve orada kestirip bir anlamda gerisini getirmemiş olmakla nasıl bir iradeye sahip olduğunu ve sadece ve sadece iftira ve yalanlar özelinde siyaset yapmayı bir alışkanlık haline getirmiş olduğunu bence ortaya koymuş bir kişilik. Dolayısıyla o anlamda söylüyorum, kale alma ihtiyacı içinde değiliz ve iddialı olduğumuz nokta şu: hodri meydan deriz, şu anlamda söylüyoruz.
Evet. Evet.
Elinde ne varsa ama ne varsa savcılıklar orada, versinler savcılıklara, biz gereğini yapalım.
Evet, zaten de normalde bunun yolu böyledir diyorsunuz ki hani belki biz mi duymadık Kemal Kılıçdaroğlu'nun böyle çok özledik bitsin bu hasret şeklinde bir konuşması falan olmuştu geçmişte de, acaba kaçırdık, Süleyman Soylu mu duymuştu?
Evet. Remziye Hanım bakın şöyle, sadece şunu söyleyeceğim. Bu Erdoğan'ın açtığı davalarda gündeme getirdiğimiz hususlar, bu o kadar güzel bir şey ifade ettiniz ki onunla ilgili o kadar çok malzeme var ki elimizde. Biz şunu ifade etmiştik, haykırmıştık dava duruşmalarında şunu söyledik. Bu FETÖ'nün siyasi ayağını neden açığa çıkarmaktan kaçıyorsunuz? Neden? Türkiye'de biliyorsunuz bütün meslek gruplarında FETÖ ayakları açığa çıkarılmıştı. Onunla ilgili gerekleri yapılmıştı ama siyasi ayakla ilgili hiçbir zaman yapılmadı. Bunu kim engelledi? Elbette Sayın Erdoğan engelledi ve Süleyman Soylu engelledi.
Evet.
Ve bu ülkeyi maalesef ama maalesef bir gerçeklik olarak ifade ediyorum ki FETÖ'ye teslim edenler de onlardı. Dolayısıyla genel başkanımıza hadsizce değerlendirme yapmaları sadece komik bir durum olarak kalacaktır diyorum Remziye Hanım.
Çok teşekkür ediyorum bizi de bilgilendirdiğiniz için.
Sağ olun efendim, iyi günler.
Sağ olun. Evet.